Lan ben bugün sanki bir şey unuttum lan. Bir dakika ya. Neyse dur, gelir birazdan belki. Lan ben YouTube'a video atmayı unuttum. Saat dört kırk beş mi? Bir dakika, hemen kayda girmemiz lazım. Nerede ben? Ne yaptım? Bir dakika dur, baş, bir dur başlama başlama. Ne yapabilirim? Akım yaptık, akım. Dur dur ya, yorumlara bakalım dur.
Bu ne oğlum amına?
Abi twerk mi at? Lan oğlum bunu söylemiştik bir de. Biri yazmış twerk at diye. Lan söylemedik mi? Söyledik. elli T L gelirse twerk atacağız diye. Allah Allah. Abi korku oyunu çek. Yok olmaz, korku oyunu çekemem. Facecam koyamam. Şu an facecam koyamam çünkü facecam koymam için bayağı bir uzun zaman lazım. <laughs> Nasıl ne çekeceğim? Bir, bir dakika. Var mı şarkı? Şarkı yok. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Hmm. Ver, ver şarkı.
Я стал благим. Брожу от тучи. Я стал благим. Брожу от тучи.
Ne diyor lan? Yok arkadaşlar, sesimi kestiremediğim için video çekmiyorum. Bahane göt gibidir. Herkeste bir adet. Ne kadar güzel ya. Ama ne güzel. Ya neyse arkadaşlar. Şaka maka bir yana ben ciddi anlamda video çekmiyorum, video atmıyorum ve geri zekalılık yapıyorum. No. No. Ya güleceğim yok hiç.